Anne, anne.
Ne oldu oğlum?
Arkadaşım aradı. Ev sitede dinozor varmış.
Ne dinozoru oğlum?
Anne.
Ne oldu Poyraz?
Dinozorlar aşağıda. Siz, bizim sitemizin oraya gelmiş. Arabaları imha ediyor. Çabuk camları kapatalım.
Allah Allah. Ne dinozoru oğlum? Dinozorların nesli tükendiği çok oldu oğlum.
Arkadaşım aradı. Bahçede dinozor var diyor.
Oğlum o bahçede kertenkele görmüştür, o çocuğun hayal gücü çok yüksek. Onu da dinozor diye sana anlatıyordu. Oğlum dinozor diye bir şey yok.
Ama dinozor geldi.
Onların nesli tükendi. Allah Allah.
Gel bir bakalım. Anne kel, kel, kertenkelenin ne şeyi var.
Nereden bakacağız oğlum?
Kertenkelenin böyle bir kumandası var. Dinozor düğmesine basıyor. Kendisi hemen kumandayla kendisine değiyor. İşte böyle dinozor oluyor.
Evet bak aynı Poyraz gibi. Poyraz'ın hayal dünyası gibi oğlum. O da hayal kurmuş, sana dinozor var deyip arıyor seni.
Ama dinozor zil çaldı işte geldi anne.
Hayır oğlum, marketten bir şeyler sipariş etmiştim, o gelmiştir. Hadi açalım kapıyı. Allah Allah, taktın oğlum dinozora. Dinozor falan yok, onların nesli tükendi. Hah, açalım kapımızı, market gelmiştir. Gerçekten dinozor gelmiş oğlum, kaç çabuk, kaç kaç. Kaç çabuk kaçın, eyvah dinozor gerçekten gelmiş. Nereden çıktı bu ya? Poyraz nerede? Poyraz saklan oğlum çabuk. Ben de geçeyim şuraya. Hii, ayak sesleri geliyor Ayaz, ne yapacağız? Oğlum bizi buradan bulur. Çabuk odanıza gidelim. Kapı da açık kaldı. Çabuk kalkın kalkın kalkın. Ayaz kalk. Oğlum kapıyı kapattınız mı siz? Ayak sesleri geliyor eyvah. Hii, Poyraz çabuk odana geç. İnanamıyorum ya, kapıyı da kapatmamışlar. Hii, Allah ya Rabbim, ha kapatalım şunu. Neredesin oğlum? Çabuk odanıza geçin. Allah. Ayaz, biz salona gittiğimizde acaba içeriye girdi mi bu? Baksana ayak sesleri geliyor hala. Siz burada durun. Poyraz. Ha saklan anneciğim orada, sandalyeyi de kendine doğru çek. Ayaz.
Poyraz'ın yanına geçiyorum.
Ha çabuk çabuk anneciğim, sen de geç Poyraz'ın yanına. Çabuk gir. Poyraz sakın orada sesini çıkartma anneciğim, tamam mı? Sen de sesini çıkartma Ayaz. Şu sandalyeyi de şöyle size doğru çekeyim. Burada saklanın.
Anne ayağım kaldı.
Ah dikkat et oğlum, çek ayaklarını. Tamam gösterme kendini. Sesi gelmiyor artık, sanırım gitti. Ben bir bakacağım. Kapıyı açık unutmuşuz. İçeriye girdi mi tamam mı? Hemen içerilere bakıp geliyorum. Siz sakın sesinizi çıkarmayın. Ayağını içeri al Ayaz. Gözüküyorsun. Eyvah. Bakalım. Salondan geldik biz, salonda yoktu. Bakalım. Evet salonda yok. Bakalım bir mutfakta var mı acaba? Hii, korkuyorum buraya da bakmaya. Hii, Mutfağa girmiş. Ne yapacağız? Eyvah. Ben şu mutfağın kapısını bir kapatayım. O burada kalsın. Ama kocaman. İnşallah kapıyı kırıp da dışarıya çıkmaz. Hii, İnanamıyorum. Bizi arıyor herhalde. Nereden kaçmış bu ya? Bu dinozorların nesli tükenmişti. Hii, eyvah. Hemen ben bunu buraya bir kapatayım da kaçayım çocukların yanına. Buraya doğru geliyor. Kapatayım ben bu kapıyı şimdi. İnanmıyorum. Ayaz, Poyraz. Oğlum.
Ne oldu?
Durun. Dinozor mutfakta. Mutfağa girmiş anneciğim, kapıyı kapattım.
Benim nerfim var, Poyraz'ın da bulmamız lazım.
Oğlum nörfle dinozor mu avlanır?
Evet, öldürülür.
Ne yapacağız oğlum?
Bunlar.
Oğlum ben kapıyı kapattın zannettim. Niye kapıyı kapatmadan geri koştun içeriye arkamızdan anneciğim ya?
E sen saklan dedin ama.
Ama kapıyı kapatmadan mı saklan dedim. Ne yapacağız şimdi?
Beni öldürürdü, ne yapayım?
Ne yapardı?
Bizi öldürürdü.
Oğlum ne yapacağız şimdi ya?
Beni öldürürdü.
Uf. Poyraz ne yapacağız anneciğim? Dinozor mutfakta. Evden mi çıksak acaba? O dinozoru nasıl çıkartabiliriz gibi plan kurmamız lazım. Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Bence Poyraz'dan örfünü alsın, kalkanlarımızı da alalım.
Ha?
Onu vuralım.
Oğlum nasıl vuracağınız nörfle dinozor kaçırılmaz anneciğim.
İki ayağın, iki ayağından da şöyle Poyraz da sol ayağından vursun. Sonra sonra bir o şey, Canavar da engelini alsın.
Dur dur dur.
Ben de kalkanımı alayım, o kendine vursun.
Dur. Şimdi bizim kalkanımız var. O hiçbir şey yapamaz. Ben sağ ayağından, o da sol ayağından vurur. Sonra o düşer, biz de biz de onu şeyle vururuz. Bununla kalpten.
Olmaz öyle şey anneciğim.
Olur anne.
Durun bir bekleyin.
Ben Poyraz'ın
Bakayım bir mutfakta nereye gitmiş. Tekrar bir bakayım ona. Anneciğim göstermeyin sakın kendinizi, çıkmayın dışarıya. Sizi burada bulamaz asla. Tekrar ben bir gidiyorum. Mutfağa bakacağım, tamam mı? Sakın sesinizi çıkarmayın, bekleyin. Ona bir tuzak kuracağız şimdi. Ama tekrardan bir kolaçan edelim, bir mutfağa bakalım.
Ben kendim
Arkamda durun, sakın öne geçmeyin, tamam mı? Şimdi yavaşça kapıyı açacağım ben. Kapıyı açacağım. Dinozora bakacağız. Sessiz olun. Ses çıkarmayın sakın. Eyvah korkuyorum. Bak gördün mü? Hala orada. Oğlum, oğlum neresini vurdun?
vurdum onu.
Hiçbir yerini gelmedi.
Ayağından.
Baksana.
Vurarım.
Eyvah iyice sinirlendi bu.
Ben vururum. Ben vururum.
Oğlum şimdi seni görecek. Allah Allah. Buraya doğru dönüyor. Ne yapacağız? Kapıyı tekrardan kapatalım. Birazdan baban gelir, babanı bekleyelim, tamam mı? Baban çıkartır oğlum, biz bunun üstesinden gelemeyiz, baksana. Hii, kocaman. Kapat kapat Poyraz. Kapat çabuk kapıyı anneciğim. Kapatalım kapatalım bu kapıyı. Eyvah o burada dursun. Biz de burada bekleyelim. Neredesiniz? Çabuk gelin. Yanımdan ayrılmayın. Babanız şimdi gelir. Yoldaydı, aradı gelmek üzereyim diye. Babanız gelince bu dinozoru ona havale edeceğiz, tamam mı? Bir tuzak kurup çıkartmamız lazım.
Ben
Poyraz sen de geç anneciğim bir yere. Uzak dur. Şimdi belki kapıyı falan açar. Gelmesin anneciğim buraya doğru, tamam mı?
Biz oturalım.
Sen de abinin yanına geç.
Biz oturalım, dinozor orada geçsin.
Tamam anneciğim. Buraya koltuğun arkasına otur istersen. Dinozor gidince ben size haber veririm, tamam mı? Hadi birazcık bekleyelim. İnşallah baban gelesiye kadar çıkmaz mutfaktan dışarıya dinozor ya.
Ben
Hah, babanız geldi. Çabuk gelin hemen kapıyı açalım. Çıkın. Geldi babanız. Eyvah eyvah. Baksana nasıl basıyor oğlum. Baban da aşağıda haber aldı herhalde. Ali. Ali mutfakta dinozor var. Mutfağı kilitledik.
Dinozor mu?
Ayaz açma sakın kapıyı oğlum.
açıyorum.
Sakın açma oğlum. Kocaman dinozor var. Ben diyeyim iki metre, sen de üç metre. Ayaz açma kapıyı. Dur babanın bir elindekileri al oğlum. Dışarıya fırlayacak şimdi, hepimizin üstüne çıkacak.
İstiyorsan şunu alıp bulabilirsin.
Ha, ver bakayım.
Oğlum nörflerle nasıl olacak bu iş?
Dinozoru buluşacağız.
Ba- oğlum babanın elindekileri al.
Aa!
Babam bir baksın, biz kenara çekilelim. Bekle Ali dur. Biz bir kenara çekilelim, sen ondan sonra bak, tamam mı? Kocaman dinozor var. Şurada hemen masanın yanında duruyor, tamam mı?
Keskin nişancıyım. Ben kesinlikle
Dikkatli ol. Oğlum biz bir çekilelim ondan sonra. Hadi sen gir.
Bir bakıyorum ben.
Sen gir.
Ben ona vuracağım.
Girdikten sonra da kapıyı kapat ama, tamam mı? Çabuk dikkat et kendine. Eyvah! Ne yapıyor baban acaba? Oğlum sen gitme, ne yapıyorsun? Ayaz oğlum. Poyraz gitme oğlum. Ayaz. Eyvah ne yapıyor oğlum? Bunlar ikisi beraber girdiler içeriye ya. İnanamıyorum. Bekle oğlum, aman sen girme sakın. Biz bekleyelim burada. Yakalasınlar onlar dinozoru.
Ben bunları izleyeyim.
Poyraz anneciğim ne yapıyorsun? Gel gel. Onlar orada dinozoru yakalamaya çalışıyorlar. Yakaladılar mı acaba?
Onları izleyeyim.
Oğlum gel şimdi, dinozorla beraber çıkarlar belki dışarıya. Gel Poyraz. Bak sesler geliyor çat çut çat çut. Ne yapıyorlar acaba ya? Çok merak ettim. Aha Ayaz geldi, kapıyı açıyor. Yakaladınız mı anneciğim?
Yakaladım dinozoru.
Nasıl yani?
Dinozor dediğiniz bu muydu? Ufacık böcek.
Yo. Yo kocaman.
Hayır, içeride kocaman dinozor vardı.
Kocaman.
Yok, sadece bu var işte, yakaladım böceği.
Büyük. Evin büyüklüğünde bir.
Hayır. İçeride iki metre, üç metre dinozor vardı. Kapıdan içeriye girdi. Biz mutfağa kilitledik onu.
Hani yok.
Buradaydı. Ayaz sen de görmedin mi oğlum benim gibi kocaman dinozoru?
Nereye gitti dinozor?
Bilmiyorum ki, buradaydı.
Ben de, ben de bir
Camdan dışarıya mı kaçtı acaba?
Olabilir.
ben de bir ben de bir
Camdan ama cam da kapalı. Nasıl kaçacak?
Bilmiyorum ki. Ben gördüm. Ayaz gördü. Poyraz gördü.
Sen de gördün mü oğlum?
Gördüm.
Ben Cemile'yi Bu, bu nereden geldi?
Evet. Biz üçümüz de gördük.
Yani yakaladığım bu sadece. Başka bir şey yok.
İnanamıyorum. Dinozor nereye gitti o zaman Ayaz? Nerede oğlum? Bence o camdan dışarıya çıktı gitti. Biz buraya kilitledik diye.
E cam kapalı.
Bilmiyorum ki rüzgardan da kapanmış olabilir oğlum cam. Yoksa buradaydı dinozor.
Vuruyorum. Vuruyorum.
Bak, yok baban da görmedi. Olsa burada olacaktı.
Yok, her yere baktım yok.
Bak hiçbir yerde yok dinozor.
Belki ben gelince kaçmıştır benden.
Olabilir. Bence camdan dışarıya